Otodrom TV bundan böyle küçük, çok keyifli armağanlar verecek sizlere. Bu haftaki armağanımız Volkan Işık'ın yanına oturarak otodrom pistinde çok keyifli bir sürüşe katılabilmek. Çok keyifli olacak bu. Bunun için Volkan IŞIK az sonra size bir soru soracak. Bu sorunun doğru cevabını otodrom.tv'de bulacağınız e-mail adresine ulaştırırsanız ve ilk 5 kişinin içerisinde yer alırsanız bu ödülü kazanacaksınız. Bu ödüller sürekli devam edecek. Her hafta bir ödülümüz olacak. Şimdi Volkan Işık'la röportajımızı izleyelim. Bu haftadan itibaren Otodrom TV siz değerli izleyicilerimize keyif dolu küçük armağanlar vermeyi hedefliyor. Her hafta bir soru soracağız. Bu soruya doğru cevap veren ve bize mail atan ilk 5 kişi o haftanın ödülünü kazanmış olacak. Ve kazananlar internet sitemizde ilan edilecek ve kendilerine telefonla ulaşılacak. Bu haftanın ödülü Volkan IŞIK ve yeni otomobiliyle otodrom pistinde yaşanacak keyif dolu bir gün. Ama önce Türkiye'nin en hızlı pilotlarından biri olarak kabul edilen Volkan Işık'la sohbet edelim. Çünkü o Türkiye'nin trafik konusunda daha bilinçli bir ülke olmasına katkıda bulunan isimlerden. Volkan Işık'la ralliye ilk adım geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu senede start alıyor. Yeni otomobilin Grande Super 2000'i bize biraz değerlendirir misin?
Evet, sezon sonuna ancak yetişebildi Grande Punto Super 2000. Ben tabii ki çok beğendim. Yani Fiat uzun süredir bu otomobil üzerine çalışıyordu. Otomobil kurallar çerçevesinde gayet başarılı ama kurallar bence biraz tartışılmalı. FIA'nın koymuş olduğu Super 2000 için olan kurallar maalesef çok sınırlayıcı ve otomobili rakiplerine karşı çok da güçsüz kılıyor. Özellikle ilk başlangıçtan itibaren bir WRC alternatifi olarak görülen Super 2000 aslında öyle bir kategori değil. Şu anda biraz kuralları değiştirerek otomobili biraz daha hızlandırmayı hedefliyorlar. Ancak kurallara göre değerlendirirsek de otomobil çok başarılı, yol tutuşu, gidişi gayet iyi.
Volkan, sen de yollarda bilinçli sürücüler yaratma uğruna çaba harcayan değerli insanlardan birisin. Bu senede Volkan Işık'la ralliye ilk adım seminerleri başlıyor önümüzdeki haftadan itibaren. İlgi nasıl?
İlgi gayet iyi. Bu sene biraz daha farklılaşmaya çalıştık. Ve 250 kişiyle sınırlı seminerde, çünkü biz bu semineri sadece kış aylarında yapıyoruz. Sezon dışında yapıyoruz. Ve her sene belli bir sınırlı sayıda katılımcımız olabiliyor. Bu sene de 250 ile sınırlandırdık ve bay ve bayan birincilere birer tane rally otomobili hediye etmeyi hedefledik. Beraberinde de 10'ar tane de yarış lastiği vermeyi düşünüyoruz. Bir anlamda otomobil sporuna başlamak isteyenlerin hayatlarını kolaylaştırmak istiyoruz. İkinci, üçüncüler de yine her zaman olduğu gibi Türkiye Tırmanma Şampiyonası'nda bir ayağında start alma imkanı bulacaklar. Toplamda 6 kişi ödül alacak ama otomobil hediyesi, rally otomobili hediyesi insanların çok dikkatini çekiyor ve gayet güzel gidiyor.
Peki Volkan, bu sene yurt dışında yarışların olacak. Onlardan biraz bilgi verelim.
Aslında şu anda tam sonlandırmış değiliz 2007 planını. Ancak hedeflerden bir tanesi yurt dışında yarışmak üzerine. Ancak şu anda halen üzerine çalışıyoruz. Tabii ki güzel bir fikir yurt dışında olmak. Benim yıllardır istediğim bir yarışma platformu. Yani Avrupa Şampiyonası, Dünya Yarış Şampiyonası her zaman hem pilotajı geliştirmek anlamında hem de Türkiye'deki etkisi anlamında çok daha faydalı. Çünkü dünyada veya Avrupa'da yarışan bir Türk her zaman daha fazla dikkat çekiyor otomobil sporunda veya herhangi bir sporda. Spor açısından da önemli bir adım olacak diye düşünüyorum ama tabii henüz sonuçlandırmadık ve bu gerçekleşme ihtimali yüksek olan bir proje. 2007 başlangıcı itibariyle de projemizi eğer olursa açıklamak istiyoruz.
Volkan, biz bu haftadan itibaren izleyicilerimize küçük böyle hediyeler vermeyi planlıyoruz. Senin soracağın bir soruya doğru cevabı veren ilk 5 izleyicimiz seninle birlikte önümüzdeki hafta otodrom pistinde çok güzel, keyifli bir dakikalar geçirecek. Yanına bir kopilot gibi oturacak ve sen onu bir güzel çalkalayacaksın. <laughs> Şimdi o soruyu sor istersen. Bu soru ne olmalı?
Bu sene ait bir soru olsun. 2006 senesinde Türkiye Pilotlar Şampiyonası'nda ben hangi pozisyonda bitirdim? Bunun cevabını bekleyelim. Ve ona göre de ilk 5 kişiyi sağ koltukta görelim.
Evet, doğru cevabı veren ilk 5 kişi otodrom.tv adresinde yayınlanacak. Ve bize ulaşanlar, maille doğru cevabı yollayanlar lütfen telefon numaralarını ve onlara ulaşabileceğimiz adresleri yazmayı unutmasınlar. Bir an önce onlarla irtibata geçeceğiz ve önümüzdeki hafta Volkan Işık'la birlikte hem programa çıkabilme hem de bu süper bir otomobille tur atabilme şansına sahip olacaklar. İzleyicilerimize son bir şey söylemek istersen.
Ben her zaman olduğu gibi şunu bir daha belirtmek isterim. Otomobil sporu sadece hız ve sürat demek değildir. Otomobil sporu bir otomobil kullanma bilincidir. Bu anlamda otomobil sporuna dikkat edelim ve caddelerde hızlı otomobil kullanmayalım.
Volkan Işık'ın sorduğu bu sorunun cevabını bilgi@otodrom.tv adresine elektronik postayla ulaştırınız. Lütfen mailinize isim, soyad ve size ulaşabileceğimiz telefon numarasını eklemeyi unutmayın. Haftaya bu programda siz Volkan Işık'la pistlerde olabilirsiniz.